Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. İlçe merkezinden yayınımıza başladık. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun. Bu videomuzu da izlerken paylaşalım.
Seninki bana bozuk atıyor Erkan'la.
Selamünaleyküm Kemal abi, ne haber?
Sağ ol kardeşim benim. Allah razı olsun.
Hayırlı cumalar.
Ha, bunu Hamdi'ye gönder. Hamdi soruyor Erkan'la aram iyi değil mi dedi. Benim herkesle aram iyi dedim ya. Benim herkesle aram iyi Erfelek'te.
Aynen, benim de herkes de iyi.
Ha, Allah Allah.
Hadi hayırlı cumalar.
Erkan dedim çayıra gitmiş hani gideyim çayırda çekim yapmış diyor.
Gideceğiz yine.
Yine git yine.
Evet, kimler izliyor bakalım bizleri? Ramazan Topluöz, Ramazan Kayalı, Mehmet Ünlü, Hafız Erol, Alper Soydan, Hakan Baloğlu, hayırlı cumalar. Hasan Ercan, Özkan Balcı, Ufuk Okçu, eyvallah Ufukçum, Cemalettin Kaya, Nazım Keskin, Muhittin Birinci, Nuh Yıldırım, Halil Hayriye Özcan, Nevin Durmuş, Durmuş Akyıldız, Muammer Can, Nurcan Erkan.
Bir bak, olmazsa altını takarız. Lan oğlum.
Hayırlı günler abi. Soner Koç, Vedat Sönmezgil, Seyhan Öztürk.
İzliyorum, izliyorum ben.
Takip ediyor musun abi?
Aha.
Sağ ol abim. Ha, Hanife Filiz, Cemil Akyürek, Cemalettin Kaya, Sinan Yurt, Halit Cihan, Saniye Batı, İsmail Ercan, Sebahattin Öztürk,
Meydana park eden araç sürücüleri, araçları bulunduğu yerde kaldırıyorsun.
Semiye Tekneci, Zafer Kaya, İsmail Babat.
Pahalılık almış şeyini gidiyor. Çok pahalı.
Başını gidiyor değil mi? Pahalı her şey.
Semiye Tekneci, Taner Dikmen, Adil Yanık abim sevgiler. Ayhan Şimşek, Nihat Sarıcan abime kucak dolusu sevgiler. Hayırlı cumalar Nihat abi.
Erkan nasılsın?
Abi hayırlı cumalar.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın Şükrü Azman. Hanıma, çocuklarıma, İstanbul'a, Malatya'ya hepsine sevgiler, selamları gönderiyorum. Selam söyle, selam. Aleykümselam. <laughs> İki gün oldu Sinop'a geleli.
Çok güzel.
Özledim köyümü, yeşili, havasını.
İyi yapmışsın abi, gelmişsin.
Dostlarıma çok sevgiler, selamlar, sayfa dostlarıma bilhassa. Sağ ol Erkan kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şükrü abi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Siz de Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sağ ol Şükrü abicim. Merhabalar.
Gel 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 gel.
Hasan Can Türk, Aydemir Yaman, Güner Turgut Üncü.
Aleykümselam.
Baba göremedim seni, kusura bakma. <laughs> Vallahi göremedim.
Ya Erkan beni mahvettin sen ya.
<laughs> Hoş bulduk Boncuk amca, gel. Şöyle röportaj yapalım biraz.
Ben ben, ben gidiyorum Sedat da yabanı.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben mezmaneye hayvan getiriyorum.
Çarşamba günü gideceğiz Kabalı'ya beraber, biliyorsun.
İnşallah. Getireceğim seni.
Beraber gidiyoruz o gün.
Söz veriyorum getir.
Boncuk amca, e, Boncuk kasabın sahibi. Bu sene bol bol ızgara yiyeceğiz inşallah.
Aynen, aynen.
Şu an nereye gidiyorsun abi?
Mezmaneye gidiyorum. Dana getiriyorum. Bak geç bakayım. He.
Ey maşallah.
Bu da süt danamız.
Bu kesime mi gidiyor şu an Sedat abi? Ey maşallah. Hadi bakalım, taze taze yiyeceğiz yine.
Taze taze.
Hadi baba görüşürüz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sanatçı şair Ay Ayhan Yılmaz, İsmail Usta, Ersan Ergün izliyor bizleri. Aydemir Yaman, Ramazan Tezol, Ramazan Kayalı, İsmail Usta,
Ha, çek çek, bana çek.
<coughs> Vedat Çelik, Fikret Arslan, Mustafa Keskin, Cemalettin Kaya. Merhabalar efendim, hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize. El sallayın kameraya. Arkadaş geldi mi Dubai'den? Cemil. Burada mı Cemil? Tamam.
Saniye Batı. Bu arada hayırlı Ramazanlar herkese. Gülüzar Gözü Açık, Ferhat Namlı, Adil Yanık abime sevgiler, selamlar. Dışarı gel, dışarı. El salla kameraya. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar efendim. Paçanın adresi Tohmat Restoran. Adamlar bir paça yapıyor, bir içinde bir görün. Yarın paçayı bedavaya getirdik, böyle dedik ya. Şu an var mı paça? Bir bakalım mı? Şöyle. Bak, paça içmek isteyenler buraya bir gelsin. Nerede paça?
Gel.
Ey maşallah be. Karıştır bakayım şunu.
Gel burada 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 burada.
Oo. Abi paçanın kralı bu ya.
Erkan karıştır hadi.
İlaç, ilaç.
Aynen.
Bak Erfelek Tohmat Restorant'a gelin. Bir tas paça için göreceksiniz tadı, farkı, lezzeti. Hepsi burada. Aa bu ne?
Köfte.
Köftemiz. Tezgaha bakalım, tezgahta ne varmış? Vay maşallah be. Ana. Ne bu kanka, tas kebap mı?
Evet,
Tas kebap. Tavuk var. Kuru fasulye. Şey nohut, etli nohut. Karnıyarık mı bu ne?
Patlıcan musakka.
Patlıcan musakka. Bu?
Ispanak. Temel Reis'in yemeği.
Aslında zılbıt da yapsanız ya. Zılbıt. Bir kere mahsus zılbıt yemeği nasıl olur?
Olabilir.
Olur mu? Hadi hayırlı işler, görüşürüz abi. Hayırlı işler Şengül abla.
Sağ ol.
İyi günler. Şahadettin Sevim, Sami Öztürk, hayırlı cumalar. Sağ olun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar hepinize.
Adam kolay gelsin.
Sağ ol abi, nasıl?
İyisin.
Sağ ol abi, hayırlı cumalar.
Allah çok sağ ol. Şu memleketi şey yapıyorsun.
Düzenlenecek, her şey güzel olacak inşallah.
He, sağ ol.
İnşallah her şey güzel olacak efendim. Erfelek, er, pazar fiyat mı? Valla yirmi beş milyon lira mı neydi salata? Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Hayırlı cumalar. Merhabalar, hayırlı günler, hayırlı cumalar. Ünal abi hayırlı işler. Hayırlı cumalar herkese. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi kardeşim, sağ ol, sen nasılsın?
İşler nasıl?
İşler iyi Allah'a çok şükür.
İyi iyi, düzelecek inşallah. Sen ne yapıyorsun abi? Oyuncak satıyorsun değil mi?
Benim şimdi yaz, yaz sezonu böyle.
Sezon sezon farklı işler yapıyoruz. Kış sezonunda kestane. Yine yapacağız değil mi kestane işi?
Tabii bu sene çok, çok farklı. Çok farklı.
Hadi bakalım. Zehirlenmeyelim bu mantarda da sıkıntı var mı?
Yok.
He?
Yok.
Ne mantarı bu?
Kültür mantarı.
Kültür. Eğitim aldı mı bu kültür eğitimi?
Çilek yirmi
<laughs> Hayırlı işler. Çilek nerenin?
Erfelek yerli.
Mertoğlu mu?
Bizim seradan.
Seradan.
Annem yetiştirmiş.
Çok güzel olmuş. Bilal amca iyi günler. Beklemede. Ne kadar portakal?
Portakal yedi buçuk efendim.
Yedi buçuk.
Çok pahalı.
Salata ne kadar?
on beş.
Kaç?
on beş.
Domates?
yirmi beş.
Oy maşallah be.
Çok ucuz ya. Çok ucuz her şey.
Ne olacak böyle bu işler? Bu işler ne olacak bu işler?
Evet, evet, evet buyurun. Yürüyen mağazalar ayağınızda efendim, buyurun.
Evet.
Fiyatlarda denge, sen de buyur hanım yenge. Yağmur yağar damla damla, sen de buyur hanım abla.
Evet.
Yürüyen mağazalar ayağınızda efendim, buyurun.
<laughs> Hayırlı işler.
Şahin Kaya Ticaret burada, buyurun.
<laughs> Adil Yanık abime sevgiler, selamlar. Yılmaz Aksu, Hüseyin Sarıgül.
Ey yakışıklı delikanlı.
Evet, kestane balı.
Kestane balları, karagon balları bulunur. Boyabat'tan, Erfelek'ten yerli.
Senden bıktım ben.
Teyzeciğim nasılsın? Hayırlı cumalar. Ben olmasam kim çekecek buraları?
Vallahi
Ya.
Çek şöyle benim güzel şöyle. Çek.
Nasıl, iyi mi fiyatlar?
İyi, çok güzel.
Güzel mi pazar fiyatları?
Paran varsa güzel.
on beş yirmi lira.
Ne kadar salata?
on beş lira, yirmi lira bu.
Çok pahalı.
Değil mi? Allah yardımcımız olsun. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Yayınımı bitiriyorum. Videomuzu da lütfen paylaşalım değerli takipçilerimiz.
Mevsimine göre niye söylüyorum? Bu zamanda tabii ki pahalı olacak salatalık. Yolda kaç lira? Oradan çıkışı kaç lira?
Sesin duyulmuyor. Anons yapıyorlar, duyulmuyor. Ses duyulmuyor. Hayırlı cumalar.
Erkan kolay gelsin.
Hayırlı cumalar abi.
Sağ ol. Hayırlı cumalar. Ya geldik. Yok. Bu pahalılık ne biçim bir pahalılık arkadaş?
Evet.
Böyle daha görünmedi. Ben yetmiş iki yaşındayım. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Çok pahalı değil mi? Gel.
Ya bu kadar olmaz Erkan ya. Bu nedir ya?
Evet, fiyatlar çok yüksek.
Çok pahalı. Ha, İstanbul'dakilere selam söylüyorum. Selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Sana da teşekkür ederim. Oldu.
Hadi kolay gelsin. Ne aldı o? Ne o? Çuvalda sarımsak mı var?
İşte sarımsak bir şeyle aldım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol.
Salih ne haber? Hayırlı işler, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Yok canım, hayır, ne olacak?
Patates ne kadar?
sekiz lira.
Sekiz.
Evet.
Soğan?
Altı.
Hayırlı işler.
Çok iyi, çok iyi, bedava.
Fiyatlar iyi ya. Hayırlı cumalar hepinize. Hayırlı Ramazanlar. Rüzgar geldi bak. Fırtına gelecek dedi meteoroloji, geldi.
Merhaba usta.
Merhaba dayı. Oo, rüzgar çıktı. Vallahi öğle saatlerinde fırtına çıkacak dedi. Meteoroloji harbiden de çıktı öğle saatinde. Recep ne haber köylüm? Hayırlı cumalar köylüm. Evet, yayını bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize Erfelek'ten hayırlı cumalar, hayırlı günler. Videomuzu da paylaşın.